Ben Behzatt arkadaşlar, bugün sizlerle beraber minecraft ama aşırı gerçekçi minecraft. Evet, yani bu aşırı gerçekçi bir Minecraft'tayız arkadaşlar şu anda. Bu arada arkadaşlar abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı, like atıp yorum arkadaşlar muhakkak unutmayın. O zaman hemen geçelim. Çok heyecanlıyım arkadaşlar gerçekten. Yani Minecraft'ın şu an görüntüsüne bakar mısın? Lan anan arkadaşlar gerçekten düşen parçacıklar falan aşırı kaliteli. Şimdi modu size göstereceğim hemen ama şöyle gerçekten görüntüye bakın. Sanki minecraft değil de farklı bir dünyada gibiyim. Bakın öncelikle ağaçtan başlayalım. Oğlum şuna bak arkadaşlar, çok güzel. Gerçekten çok iyi. Bakalım kazıyalım nasıl düşecek bu. Oo, oo bu evet, bu birazcık bilgisayarı kastırıyor arkadaşlar. Acaba ağacı en alttan kesersen hepsi mi düşecek? An lan oha. Bir çalışma masamızı yapalım hemen şöyle ben e, ilk olarak bir balta yapıp ya da kazma yapalım arkadaşlar direkt. Acaba bir tane kazıyınca falan kaç tane taş gelecek? Bunu denemek istiyorum ama bunun için de bizim öncelikle bir taş bulmamız lazım. Maden bulmamız lazım. Aa, yıkık portal. Yıkık portal buldum. Aa, inşallah içinden demir kazma, elmas kazma falan çıkar ya. Hiç bu, bu zamana kadar çalış kazanmadım galiba elmas kazma. Ama bunun sandığı yok. Bu arada fazla parlak arkadaşlar moddan dolayı sandık var. Eyvah ey. Öldüm. on saattir gidiyorum gerçekten. on, on saattir bir tane portalı bulamadım. Portal için uğraştığım şeylere bak. Ama orada el, a, belki san ah, ah buldum lan. Buldum, dur dur dur. Aa, sandık buradaymış. Allah cezanı vermesin ya. Çıktı. Aa, gidebiliyoruz mu lan? Dur önce şunu kıracaktım. Lan. Aa, altın gelmedi ama. Aa, oyun bozuldu. Altın niye vermedi lan bu altın? Arkadaşlar Minecraft dolandırıyor beni ya da mod dolandırdı, tam bilmiyorum, yorumlara yine de siz yazın. Aga şu görüntünün güzelliğine bak. Gerçekten zaten ben çok güzel bir skinim var. Ve benim şimdi yapmam gereken birazcık şey bulmak arkadaşlar. Köy bulup köydeki loot'u falan çalacağız ve benim lan yiyecek yemeğim yok. Arkadaşlar yiyecek yemeğim yok. Ben hemen bir e, koyun gördüm arkadaşlar. Bir gece geçirmemiz için bir de bize koyun lazım. Koyun da hemen alalım, hemen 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 hemen. Gel bakayım buraya, buraya gel. Aa, koyun. Oha, bu arada bir şey diyeyim mi? Mükemmel. Acaba koyunun yününü kırparken falan nasıl çıkıyor arkadaşlar? Ben hile yapmak istemiyorum, o yüzden uğraşıp alacağım birazcık kendim. Lan koyun uçtu. Oha! Lan oha, koyun uçtu, gördünüz mü? Oğlum nasıl gitti oraya? Neyse birazcık et yiyelim arkadaşlar. Çiğ et yiyoruz ama artık yapacak bir şey yok. Allah affetsin. Gece oluyor bu arada. Benim yünüm var mı? üç tane yünüm var. Yatak yapabilirim ama. Arkadaşlar birazcık video dışı maden yaptım. Hemen döndüm şimdi size. Lan bu nasıl zombi? Aa, köylü zombi. Bu demek oluyor ki buralarda köy var. Dur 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 dur. Şu an daha önemli bir işimiz var. Önce köye gitmemiz lazım arkadaşlar. Oradan hani bir şeyler falan bulmamız lazım. Çünkü köyün nasıl gözüktüğünü çok merak ediyorum. Hani köyde belki şehir falan çıkar. Şehir daha kaç saat duracağım aga? İnşallah gelmişimdir bu arada. Tam tamına on beş dakikadır. Arkadaşlar tam tamına on beş dakikadır en Stronghold'u arıyorum. Köy bulamadım dedim. Başlarım böyle şey dedim ve... Lan oğlum dibinde... Aa, oha! Lan bir şeyler dökülüyor. Aa, kafam ezilecek.
Suyun içinde mi? Sen şaka yapıyorsun değil mi? Oh, oha. Suyun içindeymiş lan. Oğlum hep sağ takip ediyorum ama hiçbir şekilde bir sonuca varamadım ya. Lan oğlum. Aa dur, şunu kır, şunu kır. Kaç tane var benim? Dört tane var. Aa yetmiyor. Arkadaşlar Ender Pearl duası edeceğiz şimdi. Ee, bunun için yapmamız gereken Ender Pearl. Arkadaşlar biz Ender Pearl dedik ama nedense elimize Ender, Ender Ice geldi. Yanlış dedik ama neyse boş ver, bunları düşünmeyelim. Al abi. Oha, görüntüye bak. Arkadaşlar az önceki şeyi gördünüz değil mi? Ben yanlışlıkla görmedim öyle bir şeyi. Sen şaka yapıyorsun. Oğlum görüntünün güzelliğine bak. Arkadaşlar bence bu Minecraft olamaz ya. Enderman'lara bakmadan gidiyorum. Sanki zeminde böyle bir ıslaklık var gibi gözüküyor. Arkadaşlar bir de bizim galiba bunları öldürmek için şeye ihtiyacımız var. Oka. Lan! Lan git. Ay altıma yaptım. Bunları patlatmamız için arkadaşlar bir de bizim oka ihtiyacımız var. Bunun için de aynı şekilde ok bir kere bir kere ok ve yay isteyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Ok ve yay istiyoruz. Elimize geldi. Arkadaşlar oha, gerçekten işe yarıyormuş bu taktik. Siz de evde deneyebilirsiniz. Şu şekilde hemen patlatmak istiyorum. O onu patlatır mı? Bir de zarar oku göndermiş bize. Ha, şansa bakın arkadaşlar. O yeterli bloğum varmış ya. Olmazsa herhalde en aşağıdaki şeyi kazırsak, obsidiyeni kazırsak arkadaşlar. Tüm obsidyen, tüm obsidyenler belki yıkılabilir. Fikrim yok, onu deneyip göreceğiz artık. Bir, bir de belki hani obsidyenle falan. Oha bu daha yüksekmiş. Bak bana gelecek. Gördünüz galiba. Ben buraya ne yaptım ya? Yok patlamıyor arkadaşlar, mecburen çıkacağım. Eyvah eyvah eyvah. Eyvahlar olsun, ne yapıyorsun sen Enderman? Şey Ender, Ender Dragon. Arkadaşlar zeminler ıslak gibi, sanki kayma havası veriyor bana. Anladık ki Enderman, Ender Ejderhası'nın bize kızdığını arkadaşlar anlamış olduk. Bu şekilde. Eyvah eyvah. Aa ye. Eyvah ya arkadaşlar, eyvah eyvah. Çok kızdılar. Çık git lan. Buradan indiğimizde büyük ihtimalle büyük bir kavga olacak. Ama beni buradan göremez herhalde Dragon ya. Diyorum lütfen görme, lütfen görme. Çok iyi. Patlattık bunu da. Arkadaş uğraştığımız şeylere bakın ya. Gerçekten yeter artık ya. Nerede o?
Çık git lan, öl artık, öl öl. Kaç canınız var sizin artık? Arkadaşlar tek kalan şey şimdi bizim Ender Dragon'u öldürmemiz. Bir tane vurdum. İkiyi vurabilir miyim? İki. Üç. Ya senin kafana tüküreyim Ender, Ender ejderhası. Evet. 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 Eyvah. Almam lazım bunu ya. Fazla vuruyor. Oo çok iyi. Enderman'leri de kızdırdı. Enderman'ler bana yardım ediyor arkadaşlar. İttifak kurduk gördüğünüz gibi. Ama boyları yeter mi bilmiyorum ya. Birazcık fazla kaçırıyor olabilirim ama çok hızlı hareket ediyor ya. Arkadaşlar bildiğim için ben bunu yapamayacağım. O yüzden buraya arkadaşlar full T N T falan döşüyorum. Hem de bu görüntüsü size göstermek istiyorum. Bunu bakalım neler olacak. T N T ile patlatalım. Oy! Oha! Çok iyiydi bu arada. O zaman o gelene kadar full T N T ile döşersek ne olur? Geldi. Patlat. Patlat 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 patlat. Yaklaştırmıyor yaklaştırmıyor. Eyvah. Eyvah. Evet patlatmam lazım. Az kaldı. Tekrardan geldik. Eşyalarımızı aldık. Hadi. Ama bu sefer dolmamış ki bu ya. Arkadaşlar bunu bunda kesin patlatmam lazım. Yoksa her şey boşa gidecek. Gelene kadar birazcık canlandırsam fena olmaz. Aha düşüyor, iniyor. Yapmam lazım. Evet yaptım. Kaç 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 kaç. Patlat patlat. Oy. Çok fena kastı fakat mükemmeldi. Bana kızdı Ender Dragon. Lan Enderman bana kızdı. Evet az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. İşte bu. Oha. Lan nasıl öldü? Oğlum. Mükemmeldi arkadaşlar. Gerçekten mükemmeldi. O zaman bugünlük benden bu kadar. Yoruma istediğiniz içerikleri yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.